Hey Luz, nasıl bu kadar iyi çizebiliyorsun?
Bu soruyu sorduğuna sevindim kral. Birkaç numara gösterdikten sonra çizim yapmak senin için de eğlenceli olabilir. Karakterleri basit şekilde ayırmayı severim. Mesela Ida bu şekilden oluşuyor. Hooty'yi çizmek gerçekten çok basit. Gördün mü?
Bu mükemmel.
Selam. Ne yapıyorsunuz çocuklar?
Hooty?
Hooty, sakin ol, o sadece bir çizim.
Kimsin sen? Burası benim bölgem. Aa!
Hooty dur!
Beni oraya getirdiğiniz için teşekkürler çocuklar. Biraz bölgesel olabiliyorum.
yedi saattir bizim çizimlerimizle konuşuyor ve hala fark etmedi bile.
İyi orantılara sahip çizimler her şeyin gerçekçi görünmesini sağlıyor.
Bir dakika. Siz kimsiniz? Çıldırıyorum galiba.
Ben buraya ilk geldiğimde her şeyin korkutucu ya da korkmuş olduğunu düşündüm. Ama güzel şeyleri de görerek öğrendim. Dışarı çıkıp doğayı resmettim.
Hı hı, bu ne?
Oo, sadece hmm, canavar gibi görünen bazı çalılar. Tuhaf, orada öyle bir şey yokmuş. Her neyse ben... Bazen hayal gücüm beni benden alabiliyor. Sadece gördüğünü çiz Luz.
Aa, Luz.
Ve bilirsin, bazen ilham gelebilir ve sıcacık yatağında bile bir sanatçı olarak büyüyebilirsin.
Kyak yavru.